Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapacağız bugün? Ne çalışacağız?
Bugün göğüs ve omuz yapacağız. on numarayız. Süperiz. Evet. Enerjimiz çok yüksek.
Başlayalım hocam.
Yapmak zorundasın. Aynen bu işte Ahmet yeşil sahalarda görmek isterim.
Dans et, dans et. Sen de dans et.
<laughs> Buna buna aşkım çok pahalı oldu.
Torun çekicini getirdi.
Evet, yüz beş kilo arkadaşlar. yüz beş kilo.
yüz beş kilo.
Şaka şaka.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Sen nasılsın?
Diyorum işte o, ben de böyle olacağım.
Ben ben gücümü nikotinden alıyorum. beş tane sigara içmeden bu ağırlık
<laughs>
O olmazsa olmaz.
kalkmaz.
O olmazsa olmaz. Çünkü sporda nefes alamam.
Anladım. Peki Rusya'da çıkmış abi proteinli sigaralar. Almak ister misin?
Var mı öyle bir şey?
Olabilir.
Getirtebiliriz.
Olabilir.
Getirtebiliriz.
Evet. Dış bağlantılarını kullanıp onu çözebilirsek süper.
Bak ciğer yoluyla enzim yapılıyor prote proteine. Önce testosterona sonra kaslara.
Harbi mi diyorsun Ahmet abi? Harbi mi diyorsun? Harbi mi diyorsun?
Numara beş yıldız.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Hayatta ciddiyetsiz bir konuşma duydun mu?
Ne bileyim.
Yok. Bunun fitil versiyonu da var.
Ciğerlerden.
Ama biz onu erkek olarak kullanamıyoruz. Kadınlar öneriyor.
Buzlu badem olayına ne diyorsun?
Buzlu badem proteinli ise olabilir. Proteinli olan her şeyi yiyebiliriz.
Her zaman dediğimiz gibi.
Orgazm oluyor.
<laughs> Hadi düşürme bana. Hadi Johnny Sins.
Hadi. <laughs> Gülme. Push.
Hadi hadi hadi.
Hadi bak alnını yanarım.
Hadi.
Yeter.
Oo.
Bacak.
Evet arkadaşlar.
Evet beyler. Hadi Emre, göreyim seni.
Kaç tekrar istiyor?
Hadi on iki tekrar. Ağırlıkları yaklaştıran. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evinde yatan adamdan iyidir. Bas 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 bas. Bu gördüğünüz sevgili değerli arkadaşım da Melih. Evet. Ekip bomba bugün.
yedi oldu.
Hadi oğlum bas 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 bas. Melih destek de çok yavaştan. Çıtırdan Melih. Hadi hadi Emre. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şu anda Melih kardeşimiz, yani yürüyen cinsellik.
Beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Bas. Bas, tam konsantre. Tam konsantre. Haydi Melih.
Bravo.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu adam bu sporu yaptığını zannediyor. Ama bir gün gerçekten yapacak da.
İnşallah.
Hadi oğlum Melih. Evinde yatan adamdan iyisin hadi. Hadi. Hadi aslanım. Hadi koçum. Hadi.
Musa abi. Bak bakalım.
Neyi?
Halat kopmuş.
Arkadaşlar cenabetlik böyle bir şey. Şu anda göreceksiniz. Aha bu.
Bak.
Oğlum nasıl bir cenabetsin lan sen?
Şimdi fly makinesi koptu. Bu hareketi istasyonda yapıyoruz. Evet.
Arkadaşlar bu spor gönüllülük esasına göre yapılacak bir spordur. Yapamayan adam saat akşam altıda bayanlar seansı var. Oraya gitsin.
Bas.
Fine. I know I made it look like it'd be alright, but I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light, and it might taste bitter.
Bu sıra bende mi? Bir daha, bir daha. Oy.
Şu anda sağ tarafta gördüğünüz arkadaş cansız manken. Solda gördüğünüz arkadaş da, yani şu anda hareketi yapan arkadaş da ne yapıyor bir bakalım. Evet.
Benim kolum da sesine girelim.
Emreciğim, koluna sokarım. O kollar önde birleşiyor. Önce birleştiriyor.
Al.
Oğlum orada beklesene lan.
Bak. Hızlı itiyorum burada.
Hızlı gel.
Yavaş bırakıyorum.
Yavaş git. Evet.
Hızlı itiyorum, yavaş bırakıyorum.
Kime göre neye göre amına koyayım? Hızlı için hızlı batıyorsun. Evet arkadaşlar, bu yüzden işte zargana olmayı sevmiyorum. Adamda hatlar çıkmış on numara ama yok. Niye? Sizin yüzünüzden. Bu adamı lütfen beğenelim.
Beğenelim.
Ağırlıkları gösterme, tamam mı? Onunla bayanlar çalışıyor. Evet. Sadece adamın hareketine odaklan.
<laughs> Bravo.
Evet arkadaşlar. Bir hafta bensiz antrenman attıktan sonraki halimiz.
Aynen öyle.
Evet. Gördüğünüz gibi. Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğun nerede?
Minik kurbağa kuyruğun nerede?
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, gezerim Zeus'ta.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok üzerimde.
Haydi!
Zeus'un küçük kurbağaları.
Kim var oğlum?
Heh, açıklama yapacakmış Travis Scott.
Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz sevgili kardeşim benden daha karizmatik olabilir. Ama bir adamın façası gördüğünüz gibi burada belli olur. Evet. Her gün bir mifle de takılabilir. Ama sonuç gördüğünüz gibi. Minik kurbağa, minik kurbağa. Hadi Emre, hadi oğlum, hadi, hadi, hadi. Evinde yata, evinde yatan adamdan iyisin.
Abi. Ya Yunus abi yedi kere vurdu ya.
Ahmet Damar'ı zoomlayalım yine. Yine o efsane.
Bu adamı çek. Yüreğinin YouTuber'ı.
Evet. Aynen öyle.
O bir ikon.
O bir king.
O bir pussy magnet.
Veletlerin babası.
Pussy hunter. Bir velet ordusu var.
O bir göt.
Yecüc mecüc gibiler amına koyayım. Hadi lan.
Melih, hani böyle salon açılışlarına gelen vücutçular olur ya, onun gibi bekliyorsun amına koyayım. İki laf etsene. Melih Sings.
Bir taneyi mi açıyor?
Haydi Melih.
Bravo.
Haydi Melih. Ne yaptığını biliyorsa beni siksinler. Hadi oğlum. Hadi Melih. Hadi.
Sen iyi hasta olmuşsun ama ha. Felaket hasta olmuşsun.
Hadi. Optimumda manitayla kahve içmeye benzemez.
Aynen öyle, antrenman yapmak erkek işi, erkek.
Bas. Evet Melih'ciğim, ilk bölgeyi bitirebildiğin için tebrikler. Kardeşim benim. Tebrik. İlk bölgeyi bitirebildiğin için teşekkürler. İkinci bölge. Pasego. Fuck fuck. Devam.
Devam. Hadi Yunus abi. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Hadi. Evinde yatan, evinde yatanlardan iyisin hadi.
Gördüğünüz gibi omuz pres. Bu sporu yapamayan bayanlar seansına gitsin.
Bravo. Olmayan motivasyonum da gitti ama. Bravo.
Evet Melih Efendi, mantarlarla takılması değil. Gel.
Bravo.
Dostlarım, dikkatlice bakın. Simülasyon hata vermiş burada. Ne oldu acaba burada? Allah.
Heh.
Gördüğünüz süper setle bay tabi.
Evet. İlk önce on beş kilolarla alıp tekrar atıyoruz. on iki buçuklarla kaldırana kadar. Bu hareketleri kaldırana kadar. Z bar front raises.
Beyler altı bitti, bu sizin için.
Oo yedi. Oo. Bravo. Senden geçemiyorum ben hala. Hadi hocam. Bravo Yunus abi.
Bir on beş dakika yürüyüş, panter
Dön omuza geçtik. Kusura bakma. Hadi Yunus abi. Yunus abi eski sevgilini getir aklına bak. Aşk şarkısı çalıyor. iki bin yirmi altıda herkes seni izleyecek ha. Hayranların olacak. Sıra bende. Altı tekrar mı hocam?
Evet. Evet, süper. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hangi hareketi yaparsa yapsın omuza vuruyor.
Abi sırt detayını çok hayranım ya.
Ha?
Telif yeriz. Son konuş sürekli.
Konuşayım mı?
Hayır.
Valla beyler gördüğünüz gibi yani. Zargan olmak istiyorsanız böyle. Devam.
Olmamak
Emre'nin yaptığı gibi. Hayvan gibi yiyip az basmak istiyorsanız aha orada. <laughs> Evet arkadaşlar. Konudan bağımsız olmayalım. Konuya geri dönelim. Evet. Çok yapmayla çok çocuk olmaz dedikleri hareketin vücut bulmuş halini şu anda Emre gösteriyor. Yavaş yap.
Hareketten çalma.
Lan